Evet, selam millet. Özlediğiniz kısım olan bisiklet maceraları vlog serimize hoş geldiniz. Mükemmel bir manzarayla sizi karşıladım. Bugün size birkaç kullandığım programdan bahsedeceğim. Hepiniz biliyordur belki. Ama güzel, belki bilmeyenler vardır. Samsung ya da iPhone telefonlarda da var biliyorum. Onlarla birlikte geliyor ama sanırım kullanmadığınız birkaç güzel özellikler söyleyeceğim. Hoşunuza gideceğine eminim. Öncelikle şu manzara eşliğinde şu bebeği size biraz tanıtayım. Daha önce göstermiştim bisikleti ama biraz detayına inelim. Hem bisikleti tanıtalım hem de sizi böyle bir şevklendirelim bisiklet sürmek isteyenler için. Sonra sizi de caddelerde görürüz. Geldiğim konum Harikalar Diyarı, Ankaralılar bilir. Sincan taraflarında, Eryaman'la Sincan arasında bir yerde. Çok güzel bir doğası. Bisiklet rotası için seçtiğim lokasyonlardan biri. Akşamüstleri böyle serin serin iyi gidiyor ya. Hem kalori yakıyorsun hem iş stresinden uzaklaşıyorsun. Bence harika. Şöyle arka kameraya geç. Güzel bir fotoğraf alalım. Evet. Gelelim asıl konumuza. Efendim şimdi işten çıkıyorum. Hiç yemek yemeden direkt dışarı kendimi bisiklete attım. Biraz kalori kaybedeyim dedim. Daha sonra hamamı kuracağım. Hem dinleneceğim hem de küçük ufak sandviçlerimi yiyeceğim. Başka türlü olmuyor. Harbiden yani şu erimiyor, erimiyor. Arkadaş erimiyor. Onu eritmenin tek yolu zorlamak. Aç bırakıp kalori yaktırmak. Başka türlü olmuyor. Gerçekten güzel güzel. Böyle iş sonrası tamamen stresi boşaltmak. Artı vücudun toksik maddelerini terle beraber dışarı atmak vücudunuz için çok yararlı. Bunu yapın, yapın. Yani her gün yapmayın tabii canım. Hava soğuk olunca da yapmayın istiyorsanız ama arada bir, haftada bir yapın. Yapın ki kendinize bir ritim oluşturun. Bisiklet neler yaptık, nasıldı? Şimdi başından sonuna kadar anlatayım size. Bu bisikleti bir zamanlar İstanbul'da beraber vakit geçirdiğimiz çocukluk arkadaşım, yani kan kardeşim diyebileceğim Fatih bana hediye etti. Fatih niye hediye ettin? Fatih'in macerasını anlatayım size. Bir ara onunla da ilgili birkaç bir şeyler paylaşırım. Kendi sevdiğim bir arkadaşım. Tabii bu bisikleti de bana verdiğin için Fatih sana buradan yine teşekkür ediyorum. Gerçekten işimi gördü diyeyim. Fatih Amerika'ya yerleşti, Kaliforniya'ya.
Bunu da birilerine verecekti. Sana vereyim, senin bisikletin yoksa al dedi. İstanbul'dan taşıdık taşıyıcıyla Ankara'ya getirdik. Fatih'e tekrardan teşekkürler. Şimdi gelelim bisiklette neler var. En çok kullandığım aksesuarları anlatacağım size. Ama daha öncesinde bisikletin genel özellikleri: hafif bir şasiye sahip Orbiplus marka bir bisiklet. Bu sonradan Btwin'den alınma bir suluk ama bunun üstünde vardı sanırım. Bunun yanında bir arka çanta koyduk. Bisiklet, dağ bisikleti. Şöyle vitesler Shimano. Vites nasıl hesaplanıyor? Arkadaşlar bilmeyenler için, çoğunuz biliyordur artık ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gördüğünüz gibi arkada 9. Ön tarafa geldiğinizde 1, 2, 3, 9, 18, 27 vites tam tamına. 27 viteslik bir bisiklet. Yani sizi yokuşlarda gerçekten destekleyecek bir sürüş vites sistemine sahip. Bunu eklenti olarak Sigma'nın arka stop ışığı. Bunu Fatih'ten kalma bana. Şu küçük çantada, çantanın içine de gösterelim ya. Bazı işe yarar malzemeler var. Onları da tanıtayım. Küçük bir yağım var. Zinciri yağlamak için. Arkadaş bu ne kadar küçük ya. Alamıyorum. Parmaklarım dolma gibi. Çıkaramıyorum. Heh. Burada bir kitim var. Yol yaparken lazım olabilir. Lastiğiniz patlar. Bence böyle bir şey her zaman kesinlikle yanınızda olsun. 2 tane yapıştırıcı, 4 tane de yama var içinde. Her an her şey olabilir. Yolda kalmak istemezsiniz. Bisiklet taşımak istemezsiniz. Bir adet şöyle pratik bir zincir yağlayıcı kullanıyorum. Yaklaşık 100 kilometrede bir ya da bisiklet yattıysa bununla yağlıyorum. Şöyle açabilirsem, evet açtım. Göstereyim. Şu şekilde zaten oturuyor. Bisikletin şeylerini çevirdiğinizde şuradaki sünger içerideki yağı bisiklete akıtıyor. Şöyle yakından göstereyim. Evet, onları söyledikten sonra size tavsiyem, uzun yola gidecekseniz bir pompa, yani arazi ortamında olacaksınız, bir pompa yanınıza taşımakta fayda var. Artı ufak tefek cıvata sıkabileceğiniz, ben bugün koymadım ama normalde var yanımda. Bir İsviçre çakısı ben kullanıyorum. Yeterli geliyor. Malzemelere gelelim. Bu kornamız. Bu hidroliğimizi sıkıştırıyor. Dağda kullanırken serbest konumda ama yokuş çıkarken asfalt üzerinde kilitliyorum. Yoksa ön süspansiyon kullandığım gücü absorbe ederek gücümü alıyor.
Frenlerimiz disk fren. Papatya biçiminde. Bunun yanında GoPro ayağımız görüntü almak için. Çok etkili bir ışıklandırma. Arabamın farından daha etkili diyebilirim. Artı kendine ait bir cep telefonu şarjörü var. Buraya cep telefonumu bağlayarak GPS cihazımı kullanıyorum. Koltuğum çok sertti. Şöyle bir Memory Foam Btwin'in bir ürününü kullanıyorum. Koltuğu yumuşatmak için. Kıçımız büyük olduğu için ayıptır söylemesi rahatsız ediyor. <laughs> Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Eğer arazide bisikleti kullanıyorsanız zaten çoğunlukla ayakta kullanıyorsunuz. Oturduğum yerler genelde yokuş aşağı oluyor. Düz yolda. Bir de Fatih şu ayağı atmıştı. Ağırlık gitsin diye bisiklet taşıyıcı. Ben bunu kendim taktım. Sonradan Btwin'in ürünü, aldığım bir ürün, ayarlanabilir. Şu şekilde montajı var. Kullanışlı. Ve son olarak ayna, trafikte can kurtarıcınız. Bu olmazsa olmaz. Mutlaka güvenliğiniz için bir ayna kullanın diyorum. Şimdi şöyle bir sizi manzaraya bırakıyorum. Ve de biraz size şeyden bahsedeceğim daha sonra. Kullandığım program, bisiklet sürmek için ne kullanıyorum ve birkaç güzel tüyolar vereceğim. Görüşürüz. Keyfini çıkarın. Bu ortalama hızlarımı görebileceğim arayüz işte. Size tanıtmak istediğim program bu. Aslında Samsung'un içinde geliyor ama çok az bileni var. Şöyle göstereyim. Kayıttayız, tamam. Evet. Şu parktan çıktım. Mor olanda hızlandım. Mavide orta, en son yavaşlandım. Neredeyiz? Birazdan gösteririm size. Çok güzel bir manzaradayız. Grafikler falan. Bence harika program. Ortalama hız, maksimum hız, inişlerim, çıkışlarım.
Bölümlerdeki ortalamalar gayet başarılı buluyorum. En son sürüşüme göre tempoyu arttırdım. Evet. Bu program nerede? Program Samsung Health'ta. Şu gördüğünüz bisiklet simgesine tıklıyorsunuz ve turunuzu yapmaya başlıyorsunuz. Burada rota giriyorsunuz, veri girebiliyorsunuz. Sesli kılavuz mesela çok harika bir özellik. Ortalama hızınızı, işte kaç kilometre olduğunu falan size kulaklık kullanıyorsanız Bluetooth'tan falan söyleyebiliyor. Müzik programı seçebiliyorsunuz. İstediğiniz müziği burada çalabiliyorsunuz. Mesela hedef başlat dediğimde 3, 2, 1 diyor ve konuma doğru ya da istediğiniz serbest sürüş, ortalama hız falan, kilo, kalori hepsini gösterebiliyor. Tuş kilidi var. Hani yanlışlıkla dokundum falan. Harita görseli çok güzel. Giderken kadran falan oluyor. Biraz sonra giderken size göstereceğim hızımı falan nasıl gösterdiğini. Yani bisiklete takometre ya hız göstergesi falan takmanıza gerek yok. GPS'ten doğru ölçümü yapıyor. Harika bir program. Arkadaşlarınızla kapışabiliyorsunuz. Bu da ayrı bir özellik. Fitnessçılar, kalori yakmak isteyenler, spor yapmak isteyenler için harika.